Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün çok değişkenli fonksiyonların analizlerine başlayacağız. Buradan sonrası artık çok değişkenli fonksiyonların türevi, integrali, katlı, üç katlı integralleri tabi bu arada. Sonra da eğrisel integrallere geçeceğiz. Uzun bir konu. Umarım faydalı olur. Çok değişkenli fonksiyon başlangıcı olduğu için bazı tanımlar vereceğim. Mühendislikle ilgili e, olmayabilir ama bunların tanımları da önemli. O yüzden e, bunları birkaç tanesini vermem lazım şimdi. Birincisi şu: x bir, x iki, e, nokta nokta xn gibi şeklinde gösterilen e, n'li reel sayı takımına